Arkadaşlar merhaba, ben Oğuzhan. Yanımda Samet TV'den Samet var. Merhaba kanka.
Merhaba kanka.
Tekrar Farming Simulator'dayız. Kaldığımız yerde Kamik serimize devam ediyoruz. Bölüm kaç oldu? Şu an hiç takip etmedim. En sonki bölümde bildiğiniz üzere Samet'le mısır sılajı yapmıştık. Uzun çabalar sonucunda. İşte en son sılaj sıkıştırmıştık. Samet arkadaşlara sılajı gösterelim. Zaman hızlandırdık, ferment ettik. Kaç çıkmış? 178.301 litrelik bir sılaj. Yani 100-200 büyük başlık bir sığır çiftliği için uygun bence, değil mi Samet?
Ya bu Kaminki serisinde belki de hani bu serinin sonuna kadar dayanabilecek sıra burada biz aslında hani bunu da şöyle bir hesap yaparsak 4'te 3'ü, hani 4'te 1'ine silaj koyuluyor.
Bayağı iyi. Evet.
Hani normalde benim bildiğim kadarıyla yani 178 bin 180 binde hani aşağı yukarı 500 bin civarı daha bir şeyler koyduğumuzu düşünürsek hani aşağı yukarı 700 bin civarı tam karşılık çıkarabiliriz bu sılajla yani hesaplarıma göre.
Evet. Bu bölümde peki ne yapacağız Samet? Onu da sana söyleyeyim. Geçen mısır sılajı yapmıştık ya. Burada da trafikte kalmış ya. Dur ben bir çekeyim şu traktörü benim de.
Evet.
2 dakika yola koyduk, hemen dolmuşlar ya. Bir sılajı göstereyim dediydim. Şöyle kenara çekeyim. Bu bölümde bu geçen yaptığımız sılajın yerini süreceğiz.
Kanka evet, bunu da oraya göster.
Nadas edeceğiz bildiğin yani, anladın mı?
Burayı da göster bir. Şöyle arkadaşlar.
Ha, burada da L4C var. Sahibinden konuştum. Videoda kullanmam izin verdi. Açıklama kısmında sahibini falan yapımcıları da oraya bırakacağım. Sosyal medyadan onlara da ulaşabilirsiniz. Benden link istemeyin, vermem. Sahiplerinden isteyin. Çünkü ben yapmadım. Onu da altını çizeyim. Tüm kullandığım modlar için bu geçerli. Önemli bir konu çünkü bu. Benden istemeyin. Ben sadece açıklamaya bırakırım sahiplerin adını. Siz ulaşırsınız. Kendiniz konuşur, halledersiniz. Arkada da 13 numaraydı sanırım pulluklar. Dörtlü alpler pulluklar var. Samet'inki griydi zaten. Benim de şurada mavi var. Bu şekilde Samet. İstersen uzatmadan bak geçelim işin başına.
Evet, başlayalım bir an önce ya.
Hadi bakayım.
Sabırsızlanıyoruz zaten şu an. <laughs>
<laughs> Şu arabalar geçsin bari ya. Bugün bir huzurlarda bir yemek düğün mü bir şey var Samet. Bu ne ya? Arabalar tam daradı.
Adamlar doğa düğün gibi bir şey var ya.
<laughs>
Böyle yemek falan veriyorlar herhalde.
Hadi gel buradan başlayalım. İndir pulluğu. Hadi bakalım. Bismillah.
Senin yan tarafından mı gireyim yoksa diğer tarafından mı?
Sen de diğer benim tarlanın şu diğer karşısından gir. İleriden hani.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım. 54C biraz sonra biraz da ben kullanayım. Bakalım. Şundan biraz ben başladım.
Tamam arkadaşlar görsün hem daha güzel olur.
Önce bir TT75. TT75 çok iyi ha. Arkasında pulluk yokmuş gibi sürüyor şu an. Şuradan ben bir sırayı alacağım.
İşte
Başucu.
54 yani küçük sıkıntılar şöyle. Yani çekerken 8 de çekiyor.
<laughs>
Böyle bir sıkıntı var. Ama güzel.
Alpler pulluk. Alpler yasını görüyorsunuz.
Ya aslında motoru biraz daha güçlendirilebilir bu 54 yani.
Kesinlikle.
Tam 54 beygir hani dörtlü pulluğu da hani bu şekilde rezil çekeceğini görmek istemezdim ya.
Samet'i görüyor. Samet'i görüyorsunuz. <laughs> Samet ne yapıyor?
Şuna bak ya.
<laughs> Oo, Samet. Kornası çalışıyor mu bari? <laughs> İyi bari, iyi bari, o bari çalışıyor.
Çalışıyor çalışıyor sen. O kadar değil ya. O kadar değil.
Oo. Ben şöyle sıra başlarını alıyorum da.
Şimdi böyle sıkıntısını sen zaten biliyorsun. Arkadaşlar ben söylemek istedim böyle.
Ya bir evet ufak bir sıkıntı var. Hani güç olarak yetmiyor. Buranın toprakları da çok çetin, fark ettin mi? Bir de mısır yeri ya Samet, traktör zorlanıyor değil mi? Sonuçta 54 beygirlik bir traktör.
Tabii. Sonuçta ya arkada 28-30 tonluk kasayla girince toprağa da bastırdık herhalde, biraz beton gibi olmuş toprak ya.
Beton gibi. <laughs> Samet. Ben şuradan alayım dur. Nasıl yapalım? Birazcık belki nadas süreriz. Daha sonra bir videoyu kesebiliriz veya Nadas'ın gidişatına bağlı. Samet'in 54 CL performansına bağlı şu an. O belirleyecek.
Şu an güçle gidiyor.
Tamam, video kesiyoruz o zaman kesinlikle. <laughs> Ya Samet, sen traktörün sesi var ya burada benim kulağımda çınladı ya. Sanki bir şey var. Egzozun patlak onun.
Ya egzozuna ya videoya katarken çaputla sardım öyle geçtim. Ya.
Ya mısır yeri ya şeyde zorlanıyor. Benim TT75'te bazen zorlanıyor mısır yeri olduğundan. Saplar falan bayağı şey ya. Toprağın altından. Samet'i görüyorsunuz orada bakın. Az biraz sonra ben de alayım 54C. Ben de merak ediyorum.
Abi gerçekten sıkıntılı ya. Hani güzel, hani görünüş olarak falan güzel. Yani küçük küçük yapılması gereken şeyler tabii ki var.
Olur o kadar ya.
Ama ben bu işlerden pek anlamadığım için bir şey diyemem. Hani belki arkadaşlar hani zorluğunu bilemem.
Tabii ki de.
Ama hani şöyle anlıyorlarsa hani biraz daha yapma şansları varsa birkaç hani düzenleme yapabilirler aslında. Motor güçlendirme olsun. Geçen demiştim Türk boğası 8105 sanırım değil mi?
Evet evet. Modifiyeli şu VIP Team'ı sen Anadolu Modaket'in yaptı.
Ya o traktöre hala hayret ediyorum ben. S7250 ile 30'la kafa çekiyorum ben. O 50 ile gidiyor aynı yerde.
O VIP ya. Samet sen şu an ne yapıyorsun?
Ya VIP olsa da
Garibim orada ya. Sen debeleniyor musun şu an çamurda? Şu an seni izliyoruz biz.
şuna baksana.
Şu an arkadaşlarla seni izliyoruz. Oo.
Ama gerçekte de mesela hani böyle küçük traktörler 480, 540 gibi traktörler mesela sen bir tarlaya girdiğin zaman genelde böyle hani patinaj atarak gidersin mesela hani
Ama siz de biliyorsunuz. Bura mısır yeri. Mısır yeri en zor sürülen yerlerden biridir. Kökleri çok toprağın altında olduğundan.
tabii oyunda mısır yeridir diye bir şey yok ama olsun. Gerçekçiliği güzel olsun.
Evet, role play oynadığımız için her detayı düşünmemiz lazım.
Yani
Ya Samet kanka biz sabah kahvaltı da yapmadık ya.
aynen roleplay yapıyor.
Nadası bitirelim de bir şeyler yiyelim değil mi?
Nadas aynı ya. Yorulduk zaten ya. Şuna baksana ben traktör çok sarsıyor insanı ya.
Şu an acı acına ya. Acı acına tarlaya girdik sabahleyin.
Kollarım bellerim kalmadı ya. Ağrımaya başladı. Şuna bak.
Of. Arkadaşlar peki bu oynadığım seriyi beğendiniz sanırım. Yani öyle seziyoruz. Herhangi bir beklentiniz, bir tavsiyeleriniz var mı? Bundan sonraki bölümde ne yapalım? Biz bundan sonraki bölüm gerçeği planladık ama yine de daha sonraki bölümlerde şey yaparız düşüncelerinize. Artık siz yorumlar kısmında belirtin. Ne bekliyorsunuz bizden? Yani siz bana sadece beklediğiniz şeyi söyleyin. Ben bir şekilde ne yapar eder oyunu uyarlarım ona.
Ya şöyle bir şey de var. Hani izlenmeler bence kötü değil hani benim görüşüm.
Kesinlikle.
Ama şöyle bir şey var hani pek fazla hani etkileşim alamıyoruz. Mesela arkadaşlar hani şöyle mesela yorum yapsa işte şunun önüne das yaptı veya şu biçer döverle hasat yaptı. Hani bu tarz yorumlar hiç gelmedi herhalde şu ana kadar. Pek görmedim.
Evet. Hani video izliyor. Mesela bir tane 54C ile biz yine bir yonca biçtiğimiz video vardı. 900 küsur izlenmiş şu an. İzlenme gayet güzel. Ama çok bir etkileşim yok. Hani sizlerle aramızda bir o köprüyü kuramadık. Hani bir köprüyü kurabilsek siz bize hani şunları şunları yapın deseniz biz de yapsak eminim daha iyi olacak. Çekinmeyin arkadaşlar. Yani yorum kısmında herhangi bir yasak değil. Yani yorum yazın. Bir ücret talep etmiyoruz biz yorum kısmında. Öyle bir şey yoksa yazın düşüncelerinizi, beğendiğiniz yerlere, beğenmediğiniz yerlere, bizimle ilgili merak ettiğiniz şeylere. Değil mi? Yani sorun.
Kanka geçmek istersen şu sırayı bitirdikten sonra verebilirsin. 4C.
Geçeceğim, geçeceğim. Ben 54C'ye geçeyim. Sen şu tarlaya gel, ben sana bunu vereyim. Artık Çin işkencesi başlıyor sonra.
Ya, yapacak bir şey yok.
Of, ama güzel ha.
Çiftçinin hali böyle ya. Görüyorsun ya.
Ya zaten bizde bir traktör daha alacak para nerede? Samet'in o Fiat 680 mi ne vardı? 570 mi artık öyle değişik bir şey vardı ya. X70 serisi diye geçen traktör. Onu sattık ya. Üstüne bize biraz para kaldı artık.
Ya vallahi bunu da baktık. Galeride 50-60'tan aşağı bulamadık. Yaşlı bir amca denk getirdik. İki tane.
<laughs> Alayım kanka ben 54C'yi.
Al kanka bir dakika.
Sen de gel.
Şuraya ineyim.
Eyvah. Hadi bakalım. Utandırma bari beni. Rezil bari etme. Samet bu ne? <laughs> Oğlum.
Gel. Mesela
Of, bu ne oğlum?
şu an sesi bana da geliyor yani bayağı.
Allah Allah.
Abi ya vallahi TT gün yüzünü gösterdi bana, bu ne ya?
<laughs> Bu ne ya? Çok zorlanıyor şu an.
Demekten çift çekmiş.
Samet oğlum bu ne ya?
TT canına kurban olayım ya, şuna bak ya. Gözünü sevdiğim.
Ben şu an rezil durumdan ya.
Bir saniye ben de bir hafif saçma oldu. Bugün pink yok mu diyeceksiniz? Tabii ki var. Olmaz mı?
Olmaz mı? Samet'in pinkleri meşhurdur. 20'den 10 bin arasına çıkmasıyla değişir.
10 bile çık.
Bu çok zorlanıyor. Yetmiyor gerçekten yani. Buna üçlü pulluk alsak iyi olacakmış. Üçlüsü de yok ki bunun. Acaba üçlüsü niye yapılmamış ya?
Ya kanka şöyle bir şey yapabiliriz ama ilerleyen bölümlerde yani maksat olabildiğince yani Türk modları ve farklı modlar kullanmak.
Ya maksat bu. Yoksa arkadaşlar ben de biliyorum. Ben de şu an açıkça konuşayım yani. Benim de şu an 4'le çift sürmek hoşuma gitmiyor. Yani ben de memnun değilim şu anda. Ama Türk modlarına bir ilgi var. Siz de seviyorsunuz bu traktörü. Hem size göstermek babında. Yoksa ben de farkındayım. Şu an bir aşırı zevk, bir keyif almıyorum şu an. 3'le sürüyorum resmen. Ben bir sırayı bitireyse Samet 3 sıra sürüyor.
Ya takılacak tarafı bu taraf değil aslında. Yani şöyle bir şey var.
Sonuçta
Şu traktörü hani alıp hani gerçeklikle yakın olmasından dolayı hani bu traktörleri tercih ediyoruz zaten.
evet.
Asıl amaç da bu değil zaten.
Samet Allah aşkına al. Al. Gözüm görmesin onu. Sıranın sonuna geldiğimde al beni bundan. <laughs> Al. Al bu traktör senindir artık. Ya, yaşlı amca niye sattığı belli oldu.
Ya amca bu yine yerli bir 54 yani hani şöyle bakınca kanka ende hiç çıkmıyor ya. Vallahi ben şöyle yapayım.
Bak bu New Holland'la bunu ne kanka?
Sen aşağı gelesi herhalde ben bir sıra yukarı çıkayım.
Bu tarlayı bitirebilecek miyiz acaba? Sky, sen bitirdin artık herhalde.
Allah aşkına gel. Sen bilirsin, kurtar beni. Bu nedir ya? Öldüm.
Sen şöyle geçsen istersen. Tamam boş ver sen. Ben geçerim buna.
Öldüm ya.
Hallederim.
Bu tarlayı da bitirelim. Daha sonra videoyu keselim. Nadas işlerini bitirdiğimizde tüm tarlalara. Ondan sonra bir karnımızı doyuralım.
Bir karnımızı doyuram.
Orada bir şey yaparız. Şurayı bir bitirelim. Zaten 2-3 sıra kaldı. Ondan sonra ben videoyu keseceğim. Tekrar Nadas'ı bitirdiğimizde sizlerle buluşacağız. Ondan sonra bir şeyler yeriz. Karnımızı doyururuz. Samet yani artık ne yapalım biliyor musun? İleride meyve bahçesi falan projelerim var. Öyle elma bahçesi falan yaparsak 54C'yi orada bari kullanalım değil mi?
Evet.
Ağaçların arasını süreriz.
Ya bu traktör şu anlık benim görüşüm herhalde römork falan çekmeye yarar gibi görüyorum. Çünkü hani görüyorsunuz bayağı bir rezil etti.
Evet.
Şuna baksana. 3, 4, 3, 4 gidiyor ya. Bazı 5'i görüyor. O da nadir yani. Neyse şu tarlanın böyle küçük kalan kısımlarını çok da incelemeye gerek yok. Şöyle bir sıra kaldı herhalde burada bir tarafta.
Kalmadı kalmadı. Orada sap yok. Gidelim.
Şöyle yan tarafında küçük bir şey kaldı. Şuraya alıvereyim.
Ben alayım kanka orayı. Endenle sen dönesiye.
Tamam. Ben bu dönemde herhalde bir iki dakika daha geçer.
<laughs> Geçer.
Ama şöyle bir şey görüyorum ben. Zaten hani belki 3'te 4'te gidiyor ama gerçek değil. Hani bu gerçekçilik denemez buna tabii. Bu büyük bir sırat biraz daha ama şöyle bir şey var. Hani gerçek oldu yani. Hani yapma.
İstop et kanka traktörü.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben maksat size video boyu farklı şeyler göstermek için ben şu an videoyu burada kesiyorum. Biz Samet'le Nadas'ı bitirip gelelim. Birazdan geleceğiz. Arkadaşlar tekrar merhaba. Sonunda Nadas bitti. Samet bayağıdır uğraştık değil mi?
Aynen. Sınırlarımız zorladı.
Bayağı bir sınırlarımızı zorladı. Gördüğünüz gibi saat bile 3.30 olmuş artık 4'e doğru geliyor. Akşamüstü oldu. Bitirdik işte. Artık mola vermedik. Samet semaver yakıyordu. <laughs> Samet.
Şöyle durup bir dakika bakayım sana öyle demleyeyim çayı da.
Sen bir çay demle. Şurada etli ekmek var.
Şöyle çayı demledik azıcık dursun, bir iki dakika dursun.
Bir iki dakika kaynasın.
Çay koyayım ben.
İşte bizim komşudan rica ettik. Murat Bey bize getirip bırakıldı. Semaver her şeyi at gel dedik. İyi de çarşıdan bir yiyecek al gel dedik değil mi Samet? Buradan getirdi.
Ya aynen erkek kalmış yanlış.
Sana çay demlendi mi artık? Sonunda yani acı acından nadas yaptık ya. Baksanıza buradan
Çay demlenmiş. Şöyle bir eğileyim kapayım şu şeyi.
sen şu çay katadır, ben şeyi göstereyim. Tarlaları şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi zaten ileriyi biliyorsunuz. Şuradan göstereyim onu. Buralar bitti. Bu tarlaları bitirdik. Gördüğünüz gibi önümüzdeki tarla, arkasındaki tarla, arkasındakinin yanındaki tarla. Hepsini bitirdik. Sonra çay kattın mı?
Gel gel. Soğumadan içelim, gel gel. Çöp çöp.
Olmadan içelim ya. Çöp çöp çöp.
Çöp gel.
Sonra çay acı olmuş ya, su katın üstüne. <laughs> Değil mi?
Dem çok mu yapmış?
Çok katmış. Traktörler de gördüğünüz gibi çardağın rengi değişti. Yani o kadar çamur oldu ki. Bu şekilde yaptık. Samet yeter ya, karnımız da doydu. Nadası da bitirdik. Artık bundan sonra ne yapacağız?
Bir de şöyle bir son bir diyeceğim bir şey var benim de.
Tabii buyur.
Şöyle hani arkadaşlar şey diyebilir hani bölüm arasında neden oynamıyorsun tarzında hani biz genelde hani bütün bölümleri hiçbir oynamadan sizinle paylaşıyoruz. Bunun sebebi küçük bir arkadaşlar bölüm arasında ben bir hasat yapsam burada 2-3 tane tarla alabilirim çok rahat bir şekilde.
Evet. Evet.
Hani bundan dolayı yapmıyoruz yani. Bunu açıklık getirelim.
Evet. Ve arkadaşlar bu videoyu da böyle yaptık. Güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Sevdiğiniz şeyleri kullandık. Bu kullandığınız bütün modları falan zaten şey yaparsınız. Açıklama kısmına sahiplerine ulaşırsınız. Sadece ben sahiplerini, yapanların isimlerini oraya bırakıyorum. Siz ondan ulaşırsınız. Sahiplerinden alırsınız diyelim. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.